Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bir önceki videomuzun içeriğinde bir sonraki videolar için sizlerden ne yapmamız gerektiğini belirten bir yorum bekliyorduk. Bu yoruma istinaden Efe Sivri arkadaşımız bizlerden tarla yapmamızı istemişti. İşte bu videoda sizlerle beraber Efe Sivri için tarla yapacağız.
Hadi uyuyalım. Uyu uyu.
Bu videonun sonunda Efe Sivri arkadaşımız için yaptığımız videoyu belirten bir yazı yazacağız.
Uyu baba. Yam yam.
Yani bu tarlanın üstüne belirten bir yazı yazacağız. Tarihini de atacağız.
Gel.
İleriki günlerde bunu gördükçe hüzünlenebilir, daha sevinebilir diye düşünüyoruz.
Ya oradan niye atlıyorsun? Aa, Creeper! Ya kapının önünde Creeper vardı ya.
Creeper'ı patlattı. Yahu yine mi başladı Creeper? İşimiz gücümüz yok ya.
Ya bu ne ya?
Of!
Ya en sevmediğim şey Creeper ya.
Creeper. Neyse arkadaşlar, biz devam edeceğiz.
Ya. Kuşum da düştü.
Creeper'ın şu anki evimizin önünü patlatması sonucu düzenlememiz gerekiyor. Harita yerimizi bozmaya başladı iyice.
Otur bakayım.
Kalleş Creeper.
Ya orada da mı Creeper var?
Aa! Dur ben yanacağım ya. Şu tarlayı hayırlısıyla bitirebilsek bu sefer iyi olacak.
Ya Creeper'ı hiç sevmiyorum ya.
Evet arkadaşlar, şu an biz burayı tamir edeceğiz. Yalnız yine bu...
Toprak versene.
Evet arkadaşlar, <clears throat> bu haritayı, bu dünyamızı daha doğrusu sizlerin isteği üzerine genişletmeye çalışacağız. Şu anki düşüncemiz o şekilde. Ya. Yorumlarda sizlerin isteği üzerine bu haritayı genişletmeyi istiyoruz. Yorumlar kısmında okuyarak arkadaşların isteğine göre bu haritayı genişletmek istiyoruz işte. Bakalım bu haritayı güzel bir şekilde büyütebilirsek güzel bir manzara, güzel bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Biz bu <laughs> YouTube'ya bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Oldukça hayatta kalma bölümü zorlu olduğu için çok böyle şeylerle, Creeper'la vesaire örümceklerle savaşıyoruz. Ben yine eskisi gibi bir şeyleri öğrenip geliştirmeye çalışıyorum. Okçu geliyor, beni vuruyor. Ben iyice sinirlendim, canım az kaldı, gitti, öldüm. Yeniden doğuyoruz.
Creeper.
Şimdi Buğra Creeper'ın patlatmış olduğu evin önünü düzenlemeye çalışıyor. Ve tarla işine başlayacağız. Nasıl bir tarla çıkaracağız bakalım. Buğra yapabildi mi? Oo güzel. Tarlaya gidelim mi? Ben gidiyorum.
Cadı var cadı.
Arkadaş ya.
Yanıyor ama.
Lan oğlum bu nereye gidiyor? Cadıyı göremiyorum ben. Bak bak bak. Lan şey gibi deli döver gibi dövüyor beni ya.
Ne?
Lan oğlum bu nereden şey yapıyor?
Yapacak ya.
Eve gidersem düzeliyor mu? Bura.
Efendim?
Ha gitti. Yine baloncuk tutuyorum ben ya. Bak burayı da patlatmışlar. Burada ne var? Ok atmış ya. Lan oğlum biz bu haritayı nasıl büyüteceğiz?
Cadı. Yansana.
Geleyim mi? Geldim.
Yan.
Ben mi yanacağım?
Sana demedim.
Kime?
Ya arka bahçede cadı var ya.
Ya benim yine gözlerim yıldız saçıyor sanki ya. Balon tutuyor yeşil yeşil. Sende de aynısı. Lan ne oldu sana?
O cadı tarafından büyü yapılarak öldürüldü.
Aha öldü. Sen niye ölüyorsun? Ya kardeş ya.
Ya bizim köpeklerimize niye saldırıyor?
Kim saldırıyor? Ya ana!
Ya ne vuruyorsun be?
Ya nerede bu cadı?
Öl öl öl! Ya hep ben sana vuruyor.
Ya başlayacağım senin cadı gibi ya. Ya bu niye geri geliyor?
Kendine ya.
Envantere giriyor. Ya sen niye... Oo!
Öldü.
Öldü mü? Köpeklere de saldırdı bu.
Kapıyı kapat.
Papağan var burada.
Ya.
Papağan üstte kalmış ya. Of.
Ya cadı ve creeper çok kötü. En sevmediğim kişiler ya. Ne bakayım sen?
Bakalım köpeklere ne oldu? Köpeklerden ölen var mı?
Köpeklerde bilmiyorum ki.
Bir tane papağan burada.
Hepsi tavana bakıyor.
Bana bakıyor galiba. Ya
Beslenmiyorlar ki. Ya ne kırıyor?
oğlum ben buradan inemiyorum ya.
Ya oğlum geri geleceksin, ortaya geleceksin.
He.
Ah! Ya creeper sesi geliyor.
Tamam.
Nerede bu?
Ben de baltayla mı öldürülür, kılıçla mı?
Ha?
Neyse şu haritaya gidelim mi?
Dur. Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Tarlamızı yapalım. Ya bu, harbiden bu Creeper'la şey cadı sıkıntılı ya.
Al bakayım, al. Al bakayım. Al bakayım. Al al. Al al al.
Hadi ben bekliyorum. Ben ot toplayayım mı biraz?
Al. Al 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 al. Al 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 al. Al.
Bura. Karnımı doyurun.
Efendim.
Yine geldi şey. Okçu. Bak buradan daha gitmemiş ha.
Ya sırtımda papağan varmış.
Yan git oğlum, sabah oldu. Sen de hala bana ateş etmeye çalışıyor. Öl git ya arkadaş ya. Bu ne biçim bir şeymiş ya.
Otur bak. Vallahi creeper sesi geliyor.
Tamam şey yapalım, ilerleyelim.
Gelsene.
Tamam geliyorum.
Havuzun oraya.
Tamam ben şeyde tarla kısmındayım.
Havuza gel.
Havuza niye geliyorum?
Sen nedir portalını açacağım.
Ha tamam.
Gel.
Evet. Ha buraya mı taşıdın onu?
Evet.
Bence güzel olmuş ha. Ya, kötü durmuyor yani. Tamam güzel. Işığı kapatabiliyor mu? Şu tarla yapalım mı oğlum? Efe Sivri'ydi değil mi? Efe Sivri arkadaşımızın tarlasını yapıyoruz şu an. İlk haritamızda Efe Sivri için ilk haritamızda bir şey yapıyoruz. Sonraki videoları için yorumları bakacağız. Bakalım birileri, herhangi bir arkadaşımız bir şey istemiş mi? İstediyse onlara göre bir şey yapacağız. Haritayı bu şekilde genişletmeyi düşünüyoruz.
Havuzdan su mu alsın?
Ne yapacaksın? Şimdi ben ne yapayım? Ot mu toplayayım yine? Toplamama gerek var mı? He?
Yok.
Tamam. O zaman toprak kırayım ben biraz. Lazım olur mu? Kılıçla kırdığım zaman ne oluyor? Alamıyorum. Galiba. Baltayla kırarsam yavaş kırıyor. Sopayla.
Bu iskelet sesleri nereden geliyor ya?
Heh, sopayla kırdığım zaman alıyor. Şöyle ben ortalığı şey yapayım. Boş durmayayım yani. Şu şekilde.
Tak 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 tak.
Tamam. Ne oldu yine?
Şey bitti.
Eksik bir şey varsa bende toprak var. Toprak gerçi ihtiyacın yok galiba.
Sandık yapmam lazım.
Tamam.
Tak tak. Tak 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 tak.
Evet, şu şekilde.
Koy bakayım şunları. Koy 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 koy.
Tamam, burayı biraz kazdım ben. Yani şey amaç biraz düzgünleştirmek.
Tamam.
Harita çok şey engebeli.
Tamam.
Bence burayı var ya çok güzel büyütürüz. Güzel bir şeyler yaparız. Yaşam şehri yaparız diye düşünüyorum.
Ben havuzdan mı su alsam yoksa başka bir yerden mi?
Fark ediyor mu?
Şey havuzun suyu basılıyor biraz kaldı.
Ha, boşalıyorsa bence başka bir yerden al. Daha iyi.
Ben bir tane yer biliyorum.
Tamam git.
Oradan alacağım.
Akşam olmadan biraz bir şeyler yapalım. Ondan sonra uyumaya çalışalım. Cadılar gelmeden. Gelirse var ya işimiz yine kötü ha. Az önce kaç gündür şeyleri evimizi dağıtıyorlar ya.
Köpekleri öldürdü ya. Ona üzüldüm ben.
Kaç tane köpeğimiz öldü?
Ölmedi. Saymadım ki.
Ha, ölmedi mi? İyi.
Saymadım.
Yani normal şartlarda öldürüyor mu onu?
Sence öldürüyor mu? Biliyor mu?
Öldürür. Yani zehirli şeyler atıyor.
Zehirli oklar mı atıyor?
Bak su kaynağı buldum.
Tamam.
Al bakayım. Alamıyorum ama.
Karanlık çöküyor yine.
Evet.
Ben eve gideyim mi? Ne yapayım ya? Tırsmaya başladım.
Ne yapayım ya? Allah Allah, bu nereden gelecek ya?
Tamam.
Bunun şeyi yok ki.
Sen fazla uzaklaşma. Kaynağı mı?
Suyun kaynağını bulmaya çalışıyor.
O yukarıda değil midir? Ben eve gidiyorum. Geleyim mi?
Su doldu ama. Al şunu, al al.
Tamam ben şu... Bura cadı eve nasıl giriyor?
Aldım.
Kapı açık olduğu için mi giriyor ya da kapı kapalıyken de mi girebiliyor?
Ha?
Biliyor musun?
Kapı açıkken girebiliyor.
He.
Bu ne? Su bitiyor, Allah'ını seversen.
Ben evin içindeyim şu an.
Su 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 su.
Su akmıyor gibi ama.
Su su al. Ya.
Almadı mı?
Almadı. Aa, burada bir tane daha varmış.
Tamam dene. Bence havuzdan al. Sonraki bulduğumu sonraki seferlerde bu alıyor.
Alınıyor alınıyor buradan. Bak aldım.
Tamam. Aşağıda bir şey var. Köpek gibi bir şey var gibi.
Aa! Aa.
Bence ne yap biliyor musun? Eve geldin zaten. Uyu uyu. Heh. Şu canavar şey ben uyuyorum ya.
Sen de uyusana.
Uyumuyor mu ben? Uyumuyor musun? Aa, ne güzel yatıyorsun sen. Baba oğul mu yatacağız?
Ya hadi.
Canavar varmış yakınımızda. Yine yakaladılar ya.
Ya yine mi?
Aa, baltayla mı kılıçla mı? Hangisiyle, kılıçla değil mi?
O baltayı bana ver. Sen kullanamıyorsun ki.
Al ben vereceğim. Dur vereyim bu şu baltayı.
Ya ne?
Al. Bıraktım.
Tamam aldım.
Tamam in aşağı. Ne oldu lan? Beraber mi iniyoruz? Ha ben inmemişim. Sen ne yapıyorsun? Kapattın burayı.
Bir yerden ses geliyor ama.
Sen kapat. Ha ben aşağı inmişim.
Bu ne ya lan?
Arkada değil mi? Burası açık bence, buradan geliyor ya. Sen aşağı inmişsin ama. Gel gel. Evin içine girelim.
Evin içinde yok.
Tamam kapatalım.
Burada bir tane var.
Ben
Creeper!
uzaklaş.
Kaç kaç kaç.
Ya yapma bunu.
Aa! Ya patladı ya.
Tamam uzakta patlasın, önemli değil. Evi patlatmasın ya.
Aa, evin yanındaki aa zombi. Zombiliğe savaş.
Tamam. Şu tarlaya başlayamadık hala. Canavarlardan, coslardan, cuslardan.
Hemen uyu. Ya.
Tamam hadi geç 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 geç. Ben gidiyorum. Canavar tepeme bindin.
Ya. Uf.
Yine mi canavar var?
Evet.
Of of.
Bir şey yapacağız. Yaptırmadınız ya.
<laughs>
Creeper!
Papağanları bura papağanları bir yere topla ya bu.
Hayır! Oh, son anda.
Öldü mü?
Son anda Creeper. Arkanda zombi var.
Ben kaçıyorum eve doğru.
Öldüm.
Öldü mü?
Uyu. Uyuyamıyoruz.
Yine mi uyuyamıyoruz?
Ya su şeylerden ne çektik ya?
Bakalım. Biraz daha gidelim.
Ya iskelet! Ah. Ya Creeper'da, zombie'de her şey var burada ya.
Bakayım. Ya evler. <laughs> Ya Creeper geliyor bak, yukarı patlatsın o zaman. Ben göreyim, yukarıda arkanda da örümcek var.
Gördüm.
Sen mi öldün? Hadi ha. Arkanda örümcek var bak. Yukarıdan Creeper daha geliyor ya. Ben uyumaya başlayacağım. Gerçi senin...
Oralarda şey yapmışlar. Oo, arkada ordu var.
Hani?
Çabuk uyu çabuk.
Tamam geç geç geç. Gelmeden. Yatak nerede?
Olmaz ki, arkada ordu var.
Hiç uyuyamayız.
Bak.
Yine canavar var. Ya biz böyle beklesek ne oluyor? Olmuyor mu?
Şimdi yok, uyumuyor.
Bak aşağıda zombi geliyor bak. Creeper. Ay! Kaç kaç Buğra, evin yanına Creeper geldi.
Aa! Uzaklaştırmaya çalışıyorum. Gel Creeper.
Ya şimdi evi batacak yine.
Ben onu kendime çekiyorum. Ya! 4 tane patlama.
Aa, hadi. Dikkat et. Evi patlatmasın.
Aa bak. Bak bak, kendilerinde savaşıyorlar.
<laughs> Ya var ya.
Savaşıyorlar. Hadi bakayım.
Hadi hadi. Ha? Köpekler de bana bakıyor. Ben geliyorum yanına.
Ya tutturamıyorlar bir de ya.
Sen bayağı uzağa gitmişsin.
Aa.
Tamam şimdi uyuyabileceğiz mi acaba?
Uyuruz uyuruz, gel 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 gel.
Kaçalım hemen. Bura bence bu etrafı da ışıklandır ya. Işıklar oldu.
Evet evet, ışıkta. Onu yapmam lazım ya.
Onun için geliyorlar herhalde.
Yoksa uyuyamıyoruz. Koş koş koş.
Oh ne yorucuydu.
Ya yine mi?
Ya. <laughs>
Ya bu ne ya?
Müzik çalarsam gidiyor mu acaba?
Çalabiliyorum.
Gitmiyor. Bir tane papağan burada.
Ya bu ne? Ya ordu var ya.
Yine mi aynı?
Creeper'lar patlayın. Oo!
Nerede? Evimi patlattı.
Hayır, evi patlatmadım.
Ha iyi.
Canavarları patlattım. İçim öldü be.
<laughs> Tamam şimdi uyuyabiliriz herhalde. Bir bakalım.
Yok. Hayır.
Yine mi aynısı?
Şey yapsak olur mu?
Ne?
Yatağımızı başka yere taşıyacak.
Nereye taşıyacağız? Yine gelecek oraya. Şuna baksana, canavarlardan uyuyamıyoruz ya. Böyle bir şey mi var ya?
Tamam gel gel. Uyumaya gidelim.
Ben evdeyim, evde. Yukarı çıkıyorum.
Oo, arka bahçeden geldim.
Ya bu çoğaldıkça çoğaldı bunlar ya.
Çabuk çabuk. Hah.
Oh, hele şükür be.
Oh be.
<laughs> Aa, bence tarlayı çabuk yapalım tamam. <laughs> Tarlaya hemen tarlaya. Nereye? İskelet tarafına. Hala iskelet ölmemiş ya bak bu. Hala bununla uğraşıyoruz ya.
Oh be.
Hadi.
Rahatladım ya.
Tempo tempo şu şeyi bitirelim. Var ya yine aa kemik var bende 2 tane.
Bir şey olmaz.
Lazım mı? Vereyim mi?
Yok.
Tamam sen bu tarlayı bir şey yapalım. Bana bir şeyler söyle, ben yapmaya çalışayım ya. Evet arkadaşlar, şu an baya bir creeper canavarlarla uğraştığımız için başlayamadık. Çünkü yatağımıza yatarken yakında canavarlar olduğu için uyuyamıyorduk. Uyuyamadığımız için de başlayamıyoruz. Şu an başlamaya başladık diyelim. Öyle mi olsun? Öyle olsun. Başlıyoruz yani. Ya baya bir yorucu gündü.
Farklı bir şekil deneyeceğim. Aklımda öyle bir şey var.
Tamam, şey yapalım. Güzelce bitirmeye çalışalım. Çünkü akşama tekrar yakalanırsak vallahi var ya, bu tarlayı da patlatırsa işimiz kötü. Ben bir şey yapacağım mı? Bana bir şey söyle. Kazma mı var sende?
Kasma değil.
Ne o?
Sulara su koyalım.
Bak 43 tane şey var bende. Şundan. Nerede? Şuraya attım bak. Atıyorum buraya. Al. Tamam, bu senin işini görür. Evet arkadaşlar. Şöyle buraya havuzu getirmiş. Su getirmiş. Biz de buraya bir şeyler yapmaya çalışacağız. Muhtemelen tarlayı yaptığımız için tarlayla ilgili takım hırdavat benzeri bir şeyler koymaya çalışacağız.
Bence çit koymayalım.
Yapabilir miyiz bilmiyorum. O sonraki fikirlerimize göre değişebilir. Altta bir şey var sanki ya. Ha şeymiş, ateşin dumanıymış. Ben de canavar örümcek zannettim. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Tarlayı bir an önce bitirmeye çalışıyoruz ki akşama yakalanmadan bitirelim. Çünkü zombi, özellikle Creeper değil mi? Creeper bizi patlatabilir. Tarlayı bozabilir. Tekrar uğraşmamız gerekebilir. O yüzden hızlanmaya çalışıyoruz. Baya bir eğlenceli oluyor aslında oynamak.
Ama zorluğu da var. Hayatta kalma bölümü çünkü bu bölüm. Haritayı bu şekilde genişletmeye çalışıyoruz. Aa Buğra, az önce sen battın ha. Ben gördüm. Sen fark ettin mi? Buğra.
Efendim?
Az önce battın sen.
Yo. Ben öyle görmedim.
Ben gördüm. Bak ya çukura gibi bir yere düştün. Ondan sonra çıktın. Ben öyle hissettim. Suyu verdin. Tohumları verdin. Sen bana şeyleri verecek mi? Tarlaların çitlerini ben mi yapsam? Ya da işin fazla değilse.
Çit yapmayalım bence şu an.
Tamam sen bitir ondan sonra yapalım. Ben biraz da etrafla oyalanayım.
Yapmayalım dedim, yapalım demedim.
Yok yok yapalım yapalım. Çünkü oraya isim yazacağız ya, Efe Sivri. Onun isteği üzerine yapıldığı için. Bakalım sonraki videolarda bizden bir şey yapmamız istenilecek mi? Ona göre yapmaya çalışacağız. Muhtemelen istenilecek.
Tamam. Ay!
Ne oldu?
Ya.
Yine bir şeyler geldi zannettim. Evet.
Tamam yaptım.
Tamam tarlayı sür, bir şeyler yap işte. Akşama var mı daha? Saati göstereyim, burada göstermiyor değil mi? Evet. Buğra tarlayı ekiyor şu an. Baya bir uğraştık az önce. Buğra bu tarlada neler neler ekildi şu an? Hangi ürünler var?
Buğday, sadece buğday var.
Buğday mı var sadece?
Evet.
Tamam.
Ben biraz daha getiriyorum. 14 tane daha var orada.
Bu kendi kendine büyüyor mu, sen mi büyütüyorsun bunları?
He?
Bunlar kendi kendine büyüyor mu, sen mi büyütüyorsun bunları?
Kendi kendine büyüyor ama su koymazsan büyümüyor.
Şu an su koyduk.
Koyduk.
Büyüyecek mi yani?
Zamanla büyüyecek.
He tamam. Onları al şey yapıp toplarsak ne oluyor?
Toplasak buğday oluyor. Onlarla da ekmek yapıyorum.
Ekmek yapıyoruz. Yani et yer gibi ekmek yiyeceğiz.
Sen de yapabiliyorsun pasta galiba, öyle hatırlıyorum.
He. İyiymiş aslında, güzelmiş. Benim ya eskiden bizde ne vardı? Şey vardı böyle. Sanal bebek vardı.
Sana bebek mi?
Gerçi ben onları kullanmadım da. Kız arkadaşlarımız kullanıyordu. Mesela nasıl biliyor musun? Saat gibi bir şeydi. İçinde bebek vardı. Sanal bebeği büyütmeye çalışıyordun. O sanal bebekte belirli bir süre aynı insan gibi yemek vermediğin zaman ölüyordu. Yani saat komple bitiyordu. Öyle bir şey vardı. Güzelliği vardı. Sürekli gerçek bir bebek bakar gibi bakman gerekiyordu ona. Bu Minecraft onun için burada daha çok gelişmiş, daha görselli teknolojinin emekleri bunlar.
Aa!
Yıllar yıllar önce. Buğra şimdi tarlayı bitirmek üzere. Şuraya bir şeye, kapının önüne mi artık bir yere güzelce şey yapalım.
Yapacağım.
Bu bölüm bayağı bir zorlu geçti. Artık yani gerçeklerin ne olduğunu, yani Minecraft'ta ne yaşandığını görmeye başladım. Sıradan gibi kolay gibi geldi ama kolay değilmiş yani. Bayağı uğraştık. Uyumaya mı geliyorsun? Ha, sandığa geliyorsun.
Yok. Tamam. Geliyorum.
Gel bakayım. Oo, şimdi arka. Ha, şurayı ben kırayım ya.
Ya o ses ne ya? Tek tek tek.
Okla kırıyorum.
Canavar sesi geliyor ama nereden geldiğini bilmiyorum.
Ya altta bir yerde kaldım ya da akşam oluyor ya, o yüzden olabilir belki ha.
Hayır.
Ne?
Bence ne yaptım biliyor musun? Altta bir yer açtım. Sonra orayı şey yaptım. Kapat dedim, böyle düz kapattım.
Kapat dedin.
Altı boştu. Oraya da canavarlar gelmiş, oradan ses gelebiliyor. Ses şey de geliyordu. Creeper patlama sesi ama patlamıyor.
He. Öyle. Yani çok ilginç gelmeye başladı bu. Ben Minecraft'a yeni yeni alışıyorum. Yaklaşık çok nadir, daha önceler 5-6 ay önce oynadım ama bu kadar detaylı oynamadım. Zaten oynamamdan belli bir şey bilmiyorum.
Ya.
Ne yapıyorsun? Tarlaya ektim soğan tarlaya. <laughs> Ben kaldım içeride. Hani ben? Heh, tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar tarlanın finaline geldik. Akşam, Buğra yine akşam oluyor. Bak ben sana söyleyeyim. Geçenki gibi tarlaya şeyler basabilir. Enderman'ler, Creeper'lar hepsi bir anda basabilir ha. Evet. Buğra pek konuşmuyorsun.
Ay meşgulüm.
Ha, meşgulsün pardon. <laughs>
Evet. Şimdi şey yapacağım. İsmini yazacağım.
Efe Sivri.
Dur.
Şeyi koy. Plakayı koy. Tamam. Bakıyoruz.
Enderman yine mi?
Bak yine geldi ya. Eve gidiyoruz mu? Bunu ne zannediyor ki o? Aha!
Dur be.
Yanımdan geçti.
Nerede o, onu öldüreceğim.
Ben de geleceğim yardıma.
Arkada.
Ya o bakmayayım şey.
Bakma. Sen bakma, ben bak. Ya ne yapayım?
Dur dur ben
Orada orada. Geliyor geliyor. Elinde toprak var. Öl bakayım.
yine
Aa! Çok vuruyor.
ya kemikle kaçtı.
Nerede?
Burada burada.
Hani?
O tarlada, o tarlada. Aa! Öldür öldür.
Ah!
Ya ya.
Ben seni vurdum ha.
Sen beni vurdun. Geliyorum.
Aha ileride ileride. Bak şu tarlanın arkasına geliyor bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gel hadi gel. Gel geldi geldi bana geldi bana geldi.
Ne? Aa, tarlada.
Tarlaya girdi. Tarlaya vuracak.
Tarlaya girme.
Aa!
Ya baba bana vuruyor.
Tarlayı... Ya Enderman git işine ya. Aha öldürdüm. Tamam bir tane göz aldım.
Ne çıktı?
Göz gibi bir şey vardı ya.
Onu bana ver.
Tamam vereyim.
Onu oyunun sonu için kullanacağız.
Tamam ben sana vereyim gel. Al şunu. Allah'ım ya vallahi <laughs> artık tırsmaya başladım tarlada ya. <laughs> Aldı mı?
Ha tamam.
Yazalım hadi yazalım.
Yazamadım ya. Enderman geldi diye.
<laughs> Ben kılıcı hazır tutayım da. Evet. Etrafa bakınayım ben.
Efe Sivri yazdım.
Efe Sivri. Şey yapsana biraz geniş yapsana. Sen nereye yazdın onu ben göremiyorum. O ne la? Biraz büyük yazabiliyor mu?
Dur. Yok yazamıyorum ki. Mesela deniyor. Ya baba bütün tabelalarımı aldın ya.
Ne, ben mi aldım?
Evet.
Vay anasını. Ben neymiş mi? Aa tabela burada. Al.
İki tane al. Ya sana geldi.
Lan oğlum bu adam niye topluyor? Anlamıyorum ki. Al. Heh. Tamam. Akşam olacak yakalanacağız. Efe Sivri. Tarihi yaz.
Yok.
Ne yazacaktık?
Gerek yok.
Var var. Tarihi yaz.
Tamam ya.
<laughs> Efe Sivri. Tarih. Enter. Boşluk. Heh. Bugün ayın kaçı? Bakalım. 05 05 boşluk yok mu arada? Nokta 05
Nokta demedik.
05 nokta 2023. Ama araya şey yazsaydık. Tamam bu kalsın hadi. Evet arkadaşlar, Efe Sivri'nin bizden istemiş olduğu tarlayı yapmış bulunmaktayız. Yavaş yavaş Buğra şey yapalım. Eve mi gidip yatacağız, ne yapacağız? Karanlık çökmeye başladı. Ya da bitirelim artık.
Tamam.
Tamam neyse gel.
Şöyle.
Baba çabuk uyuyalım. Yoksa yine canavarlar bizi yer.
Tamam. Yani ondan korkuyorum ben. Şimdi Creeper gelip burada tarlayı patlatır ya da evi patlatır ya da havuzu patlatır.
Koş. Hadi.
İşimiz kötü. Kapat kapat kapat.
Tamam koş koş koş.
Tamam. Sen lamba koy, bir şeyler koy buraları genişlet ya.
Ya tamam çabuk uyu çabuk.
Pıtır pıtır ne diyor, yatakta uyuyor diyor. Ha sen uyuyor musun ya, tamam. Of be. Oldu. Hele şükür ya. Sağlam çıktık bu sefer. Tamam neyse. Videomuzu sonlandıralım bence. Evet arkadaşlar, bu videomuzda tarla yaptık. Daha önceki videolarda Efe Sivri bizden bunu yapmamızı istemişti. Sizler de böyle bir şey istiyorsunuz. Yorumları bekliyoruz. Bir dahaki videolarda bunları yapmaya çalışacağız. Kanalımızı beğendiyseniz beğeni, abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.